Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün oyunda başladım. Yine One Man Squad çekiyoruz. İki gündür arkadaşlarım gelmediği için. Oo bayağı, heh, tamam geldi geri kat diyecektim. Bu ne lan? Saça bak. Bu ne oğlum, saça boya. Çok komik. Benim telefonumda bir şey fark ettim arkadaşlar ben. Palım. Hayır. <laughs> Bak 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 bak. Şöyle yüzü kapat, yüzü kapat, yüzü kapat. İfşa. Bak benim telefonumda şöyle hani ayar vardır ya, şöyle Ultra H D R diye. O bende açılıyor. O bende açılıyor lobide. Şimdi açılmıyor oyunda şey olduğu için. Hmm, etkinlik nerede lan? Aşağımızdaymış. Ne ne ne? Aa değişmiş lan. Bu hız falan filan vardı ya, yana hız da gelmiş. Hız sayacı gelmiş bak. Ne gerek vardı? Harbi ne gerek vardı oğlum? Ama şey ya, bunun rekor falan çıkar bu arada. Yüzde yüz çıkar. Yüzde yüz, yüzde bin çıkar hatta. Eyvah tufan eyvah. Adam aşağıda pompalıyla adamları yiyor. Geldik direkt silah. Al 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 al. Al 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 al. Ben şu kili alayım. Kili alalım, mermi sonra doldururuz zaten. Adam geldi. Oh, kaykay bile bulamadım oğlum. Ya oğlum bana şu bana şu şeyi vermeyin ya. Çaldık. Kil çaldık. İçeri gir, gel ya.
Arkadaşlar şurada gözünüzü seveyim bak. Hola bile olsun. Kabul edeceğim. Heh. altı x mi? Ne diyorsun sen ya? Yemin et. Sen ciddi misin yavrum şu an? Sen şu an ciddiysen ben bu... Aşağımız boşmuş lan. Benim şu kiti basayım iki dakika. Hadi be, senin gibi ben oyuncunun var ya, gel. Ent ent ya olsun. altı kill. İdeal de değil ya. Neyse tamam. Yani normalde şey makul bir kill. Makul bir kill şeyi sayısı da. Şimdi taç dörtte olduğumuz için yani çok da bir şey fark etmiyor ama. Taş dörtte bir şey ya. O kadar da değil oğlum, abartmayın komba. Kombatır diyorum. Neden kombatır diyorum bilenler bilir Valorant'tan. Daha demin rekabet maçı girdim. üç yüz elli saat banım vardı. O yüzden aklımda kalmış. Allah belanı. Oğlum ben bir adamın kafasından nasıl inmeyi başarabiliyorum? Direkt adamın kafasına inmem. Ne kadar uğraşırsan uğraş. O kill benim.
Hop geldi.
Yapma. Asel bir sus. Asel yanımda da o yüzden sus diyorum. Konuşuyor her seferinde. Deli ediyor beni.
Bütün
Hala konuşuyor bak. Dinlemiyor ki benim kardeşim. Benim benim kardeşim beni dinlemediği için hiç.
Yirmi
Hala konuşuyor bak, değil mi? Hala sesi geliyor arka, hala konuşuyor falan diyor.
Koyacağım tabii ki de. Can koyacağım.
Arkadaşlar siz ona bakmayın arkadaşlar siz ya.
Koyacağım.
La videonun içinden geçse de ben bir şekilde hallederim artık. Ben ne almışım bu kadar be? O ilk başta U M P mermisini alsaydık
Hadi biteceğim.
bu kadar şey yapmama gerek kalmayacaktı ama.
Hadi biteceğim. Hop.
Aselcim susabilir misin lütfen? Ben şu an video çekiyorum, sonra konuş. Ee, D B S var. Oo. Neyse almayacağım. Arkadaşlar selamünaleyküm. Merhabalar merhaba.
Bir tane koyabilirim.
Efendim kaça- kapıyı açar mısınız?
Bir tane koyabilirim.
Hayır tabii ki de.
Bir tane.
Ben bir atlayamadım.
Senin.
Ya küçük çocuk gel şuraya ya. Bekle bekle bekle, kafadan bitireceğim seni. Evde.
Bir tane koyabilirim.
Hayır. Aselcim sana bir daha demeyeceğim bunu. Bir saniye elle yaptım lan. Oto tabii ki de. Takılmayalım bir daha. Uuu yavaş dayı oğlu. Bak bak bak. Bak bak bak, görüyor musunuz bak.
Ben hiç bilmiyorum.
Oo bir saniye, dört x ayarım bozuk. Yapma. Bunu yapma bana. Bunu yapma bana. Bunu yapma bana. Hayır. Bunu yapma bana oyun. Oyun. Yapma, ayarlarım bozuk. Yapma bunu, lütfen yapma.
Tabii.
Aa!
Kesin şimdi yaptım abi. Yok. İşte.
Evet.
Sus Asel.
Tamam, çekeceğim.
Aselcim sus.
Bütün ya.
Aselcim sus. Bak hala arkadaşlar dinlemiyor, görüyor musunuz? Hala dinlemiyor bak, görüyorsunuz değil mi?
Bir şöyle bir.
Hayır.
Evet, sadece bir tane ya. Şu ağacın yerine çıkıyor.
Çıkmıyorsun. <gasps> Ar Bu ne oğlum ya? Çık git lan şuradan. Ben kafana sokacağım bu A K M'yi. Açamadım oğlum, o neydi? A K M'yi. Lan çekin gidin lan. Teşkilat mısınız? Teşkilat mısınız ya? Kaç kişi gelmesi lazım daha ya? Yeter daha. Biz de insanız. O üç x ya. Sevindim artık. Yemin ediyorum bıktım. Oh, oh my god, ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Tam yerinde geldi.
İki.
Bir saniye arkadaşlar, ben ayar yapıyorum iki dakika. Bir, heh, tamam geldim geldim. Ha teşkilat gibiler ya. Su düşmüş. Oğlum benim dünyada haberim yok ha. Dünyadan haberim yok benim. Harbi diyorum. Ben şu an sadece fight'tayım ben ha. Aa Megatron. Gider miyiz ki ona oğlum? Hareket ediyor mu? Etmiyor. Onu alabilirsek ya da koruyabilirsek bir saniye. Tehlikeli yerden geçiyoruz. Arkadaşlar Megatron'u aldılar. Önümde adam var, gördüm. Hemen bir şey alacağım.
Yerimi alacağım ben. Geliyor. Birinci katta. İkinci katta. Dışarıda geziyor. Vallahi teşkilat abi bunlar. Yemin ediyorum teşkilat. Biri daha geldi bak. Siz ölmek mi istiyorsunuz? Yeter daha. Yeter vallahi yeter. Uhu. Aşırı iyi, aşırı iyi. Tam istediğim şey vallahi. Yavaş hayvanın oğlu. Yavaş yavaş öküz. Merhaba dayı. Yapma lan.
Ne oluyor? O sonlandıramıyor. Çünkü evin yanında <laughs> öyle bir yerde öldü ki adam. Artık oradan gidemiyor. Sonlandırıp diyor. Diyemiyor da. Kaçamıyor da oradan. Çok iyi. Çok iyi. Oradaki adamı alsaydık çok iyi olurdu ya. Bana sıkan vardı ya M dörtlü. Karşımıza çıkmasın yeter dayı. Ee, o ne lan? Araba lazım bize ya oyun lütfen. Bak arabada adam değil. Normal düz araba. Adam da yok içinde. Yanında da adam yok. Anladın mı? Lütfen ya bir tane araba hangisi olursa olsun ya. Patlak olması tek kastı. Kastı. Evde var. Evde var. Çok kastı. Rush. Bak. Ya Allah belanızı versin sizin. Ölün geberin gidin. Hep bütün teşkilatınız. Yemin ediyorum var ya böyle bir şey yok ya. Adamlara bak ya. Engel, hepsi engelli ya. Yemin ediyorum. Uğraştığım video var. Bak çıkan artıya bak ya. Allah belanızı versin sizin teşkilatınızın ya. yirmi kilo aldı. Ya yirmi kilo nasıl sekiz artı verebiliyorsun ya? Böyle oyunun yapımcıları. Yemin ediyorum var ya. Ya yirmi kilo nasıl sekiz artı verebiliyorsun oyun ya? Neyse arkadaşlar ya ben kapatıyorum. Bugünlük de videomuzu attık. Ama yani yirmi artıya böyle sekiz yirmi kile artık sinirden konuşamıyorum. yirmi kile sekiz artı nasıl verebiliyor ya? Neyse arkadaşlar. Haydi bye.